Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün harika bir ziyafet yemeği hazırlayacağız. Hem de o kadar kolay ki sadece bir tepside hepsini karıştıracağız, fırına vereceğiz ve muhteşem, rengarenk harika bir yemek ortaya çıkacak. Hem de kalabalık sofralara uygun olacak kadar büyüklükte olacak. Azıcık ondan, azıcık bundan çok bereketli bir yemek. Yapımına hazır mısınız? Hadi başlayalım. Öncelikle evde ne sebze varsa, bunlara bağlı kalmak zorunda değilsiniz. Ben kışa uygun sebzelerim vardı. Pırasa vardı, brokoli vardı. Hepsini şimdi güzel güzel karıştıracağız. Öncelikle pırasayı şöyle uzunlamasına doğruyorum. Dediğim gibi evde ne varsa, pırasa olmaz, karnabahar olur, bezelye olur, canınız ne istiyorsa. Şöyle uzun uzun yaptım. Biraz havuç. Yine onu da uzun uzun yapacağım. Biraz da patates. Bir tane de soğan. Onu da iri iri doğruyorum. Şimdi fırın tepsisine hepsini yerleştiriyorum. Biraz da çiçeklerine ayırdığım brokoli. Dediğim gibi evde ne varsa. Üzerlerine biraz tuz. Biraz da zeytinyağı gezdiriyorum. Rengarenk sebzelerimizi güzelce dizdik. Şimdi üstüne ne yapıyoruz? Tavuk yapıyoruz. Tavuğu da şöyle pirzola tavuk seçtim. Böylece kim but yiyecek, kim göğüs yiyecek derdine son veriyorum. Güzel derili olmasını istedim tavuğun, güzel kızarsın diye. Şu kemiklerini de alacağım. Yemesi daha kolay olacak. Onları da atmıyorum. Şöyle sos kabına alıyorum. Ondan güzel bir su elde edeceğim. Bu parça tavuklar porsiyonlamada çok iyi oluyor. Çünkü şimdi bütün bir tavuk yapsak ne olacak? İşte dediğim gibi kim göğüs yiyecek, kim but yiyecek ve siz servis etmek zorunda kalacaksınız. Ben böyle misafirlerim varken onlarla keyif almayı seviyorum. O yüzden de her şeyi önceden yapmayı seviyorum. Şimdi mesela bunu hazırladınız. Hop, herkes tık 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 alabilecek.
Şu çok fazla derisi varsa onu da alıyorum. Şimdi tavukları böyle lezzetlendirmek için çok güzel bir tereyağı hazırlayacağım. Bütün bir tavuk yapmak istiyorsanız da aynı yöntemi ona da uygulayabilirsiniz. Ne yapıyorum? Şöyle tereyağına şöyle iki diş kadar sarımsak eziyorum. Biraz da biberiye. Biberiye yoksa kekik de olur. Şimdi şöyle tereyağını eziyorum. Üzerine soya sos kullanacağım için tereyağının içerisine tuz ilave etmedim. Soya sos kullanmayacaksanız bunun içine birazcık da e, tuz ilave edebilirsiniz. Tuz ve karabiber. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Şu derinin altına, bütün tavuk yaptığınız zaman da şu tereyağını alıyorum şöyle. Derinin altına elimi sokuyorum ve tereyağını içine şöyle deriyle etin arasına yerleştiriyorum. Böylece ne oluyor? Hem nar gibi kızarıyor hem de lezzeti tamamen içine işliyor. Yani normalde sos yapıp üzerine sürdüğünüz zaman deride kalıyor. İçine işlemiyor ama bunu da gördüğünüz gibi içine bir güzel işleyecek. Derilerin altına tereyağı parçacıklarını koydum. Birazcık arttı. Onu da şimdi üzerine sürmek için güzel bir sos hazırlayacağım. Birazcık portakal suyu, limon da olabilir. Biraz da soya sosu. Narenciyeler, portakal, limon, soya sosu gerçekten kümes hayvanlarına çok yakışıyor. Biraz da acı sriracha kullanacağım ama bunu kullanmak zorunda değilsiniz. Şimdi sebzelerin üzerine fırın telini koyuyorum ki şimdi tavukları bunun üzerine koyacağım. O güzel içindeki o tereyağı, bu hazırladığımız sos, tavuğun suyu bu sebzelere geçecek. Şimdi ne yapıyorum? Şöyle hepsini alıyorum. Şu tereyağlı soya soslu karışımı da şöyle yapıyorum elimle. Ve birazcık şöyle hem tereyağı hem de o güzel sostan sürüyorum. Kalan portakalı da dilimlemek istiyorum.
Dilimleri de ızgaraya yerleştiriyorum. Onlar da güzelce ızgara olsunlar. Hem lezzetini sebzelere salsın hem de tabağa koyduğumuzda güzel böyle görüntüsü de güzel oluyor. Şimdi iki yüz derece, iki yüz iki yüz yirmi derece fanlı ızgaraya koyacağım ben. Izgaranız yok, fan ayarınız yok, fırınınızda bunların hiçbiri yoksa iki yüz derece alt üst ayardaki fırına gönderebilirsiniz. Önceden ısıtılmış olması çok önemli. Ee, bu tarz tavuk, et ve balık gibi şeyler pişiriyorsanız önceden ısıtmanız çok önemli. Çünkü suyunu içinde tutabilmesi için fırın sıcak olacak ki atacağız. Hemen böyle dışı kabuk tutacak ve içi yavaş yavaş pişecek. Böylece sulu sulu tavuklar ve balıklar yiyebileceksiniz. Şimdi fırına gidiyoruz. Şimdi tavuk kemiklerinden ve derilerinden de güzel bir sos hazırlayalım. Şöyle ocağa alıyorum. Birazcık yağ koyuyorum. Önce kavuruyorum. İyice gördüğünüz gibi dibine tuttu. Derisi iyice yağını saldı. Şimdi sıcak su döküyorum. Ve biraz da kaynatıyorum. Bu arada ızgarada on dakikada hemen tavuklar oldu. Tavukları almak istiyorum. Biraz da tek başına sebzeleri ızgara yapacağım. Şimdi sebzeleri de yine en üste alıyorum ve ızgara konumunu alıyorum. Sadece ızgara konumunu alacağım. Şu ızgara konumunu aldım. Eğer ızgara konumunuz yoksa dediğim gibi iki yüz derece alt üst ayarda tavuklarla beraber yavaş yavaş pişirecektir. Benim gibi böyle tavukları al sebzeyi üste koy olmayacaktır. Ama bu konumlarınızda varsa daha güzel ızgaralar elde edebilirsiniz. Şimdi bu ziyafeti tamamlayacak ne olmalı? Tabii ki bir pilav olmalı. Ama benim gibi böyle iç pilavdan, beyaz pilavdan, bilindik pilavlardan sıkıldıysanız farklı bir şey deneyelim istiyorum. Ben yanına kuskus yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi kuskus. Hemen onu haşlayarak işe başlayayım. Su kaynadı. Hemen kuskusları atıyorum. Üzerinde her kuskusun makarnanın üzerinde yazdığı dakika vardır. Ona göre pişireceğim. Kuskus pişti. Şimdi süzüyorum. Şöyle tekrar tencereme alayım. Biraz zeytinyağı. Ve biraz da tereyağı. Şöyle sıcaklığıyla karıştırıyorum. Yağ eriyene kadar biraz daha ocağa alıyorum. Kuskus da hazır. Sıra geldi şimdi şu tavuk suyunu ayırmaya. Muhteşem bir su oldu.
Ve sıra geldi şimdi o güzel sosu yapmaya. Onun için de ne yapıyorum? iki yemek kaşığı tereyağını tavada eritiyorum. Birazcık da sarımsak. Şöyle tereyağında sarımsağı biraz kavuralım. iki yemek kaşığı un. Bunu da kavuralım. Un da kavrulduktan sonra tavuk suyunu üzerine döküyorum yavaş yavaş. Bir buçuk su bardağı, iki su bardağına yakın şöyle kıvamına bakacağım. Sosta da soya sosu kullanmıştım tavukta. Onun için buna da biraz koyuyorum. Kullanmak zorunda değilsiniz. Tuz, karabiber de kullanabilirsiniz. Biraz da karabiber koyuyorum. İşte muhteşem sosumuz da hazır. Ve işte her şey hazır. Şimdi sadece birleştirmeye geldi sıra. Muhteşem kızarmışlar ve şu anki kokuyu size anlatamam. Ne yapıyoruz? Önce ızgara olmuş sebzelerimi alıyorum. Muhteşem o soslu tavuk suyunun içinde piştiler, ızgara oldular. Lezzetleri inanılmaz. Tavukları da koyalım. Yanına da kuskus. Çok renkli olduğu için kuskusu fazla renkli yapmak istemedim ama isterseniz suyuna birazcık zerdeçal atabilirsiniz. Sarı sarı bir kuskus elde edersiniz. Şimdi kuskusu daha böyle ziyafet havasına sokabilmek için üzerine birazcık nar tanesi, biraz da kavrulmuş badem. Yanında çok yeşil sebzeler olduğu için maydanoz, dereotu gibi şeyler karıştırmadım. Ama isterseniz, arzu ederseniz karıştırabilirsiniz. Tabii ki şu tepside kalan sosu ziyan edemem. Bütün tavuğun, baharatın, o tereyağının lezzeti bunda. Sebzelere gezdiriyorum. Yanına da hazırladığımız o tavuk suyundan sos. Bakar mısınız? Muhteşem lezzetli. Yani etinden, sütünden, kemiğinden, derisinden, her şeyinden yararlandığımız bir yemek oldu. Dediğim gibi az ondan, az bundan hem bereketli Hem de bir davet yemeği, bakar mısınız? Her şeyi var. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel, büyük, eğlenceli sofralarınız olsun. Yorumlarınızı bana yazmayı unutmayın. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak. Bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında bir tane de küçük zil butonu var. İşte ona tıklarsanız eğer ben böyle yeni tarifler paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu hatırlatmış olayım. Yine güzel, lezzetli mi lezzetli tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.